Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımızı etkileyen her hafta bir başka konuyla ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. Bu cuma son yıllarda gittikçe popülerleşerek açık inovasyon yöntemlerinden biri olarak kabul edilen Hackathon, Datathon, Ideathon gibi zaman sınırlı yarışmaları konu edinmek istedik. Ne anlama geldiğini, amaç ve motivasyonunu. Çok değerli bir konuğumuz var. SER Danışmanlık Genel Müdürü Doktor Ömer Özdinç. Ömer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Hep beraber stüdyo konuğumuz kendisi canlı yayında bu konuyu konuşmaya çalışacağız. Ama öncesinde her hafta olduğu gibi kamunun hizmetlerini bize dijitalleştirerek sunan Dijital Türkiye'den yepyeni bir hizmeti Ayşe Torun'dan dinleyeceğiz. Ayşe Hanım telefon attığımızda. Ayşe Hanım,
Bilal Bey iyi yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Söz sizde efendim.
Teşekkürler Bilal Bey. Bu hafta size güzel yeni bir hizmetten bahsetmek istiyorum. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı işbirliğiyle yapılmış yeni bir hizmetimiz var. Evlenecek Gençlerin Desteklenmesi Projesi kapsamında bir destek hizmeti sunuyoruz E-Devlet Kapısı'ndan bu hafta itibariyle. Bu hizmet aracılığıyla 18-30 yaş aralığında olup evlenmeyi düşünen gençlerimize 48 ay vadeli 2 yıl geri ödemesiz kredi desteği sunulacak. Belli kriterleri var. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi yaş, işte herhangi bir taşınmaz sahibi olmamak, buna benzer kriterlerle sunulan bir hizmet. 18-30 yaş aralığındaki bütün bekar gençlerimize hizmet sunuluyor.
O kriterleri de bu aşamada ekranlarda görebilecek herhalde başvurucular.
Tabii ki bunların tamamı entegrasyonlar aracılığıyla zaten E-Devlet Kapısı'ndan sunuluyor olacak. Kişi başvurmak istediğinde mesela ben bugün hizmete girdiğimde bana yaş uyarısı verdi. Hani yaş aralığınız uygun değildir diye.
Hı hı.
Sizin gelir seviyeniz, eğer faraza konuşuyorum, İstanbul'da bir daireniz var. Tapudan bunun servisi çekilerek size hani bu hizmete başvurma kriterlerine uygun değilsiniz türü uyarılar geliyor.
Hı hı. Harika. Buradan evlenecek gençlere duyurmuş olalım. Çok teşekkürler.
Duyurmuş olalım, hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet, Dijital Dönüşüm Ofisi'nin Ayşe Torun'a bağlandık ve yepyeni bir hizmeti dinlemiş olduk. Stüdyo konuğumuz SER Danışmanlık Genel Müdürü Doktor Ömer Özdinç. Ömer Bey, konunun ortasından sorayım. Nedir bu hackathon, ideathon, datathon? <laughs>
Hackathon, Ideathon veya Datathon, bunlar tabii hayatımıza son yıllarda giren kavramlar. Türkiye'de özellikle son yıllarda biraz teknoparkların kapasitesinin gelişimi, yazılım sektörünün büyümesi, teknoloji odağındaki girişimlerin sayısının artmaya başlaması bu konuları bize beraberinde getiriyor. Aslında bunlar tabii özellikle Batı'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde veya yazılım tarafında onu takip eden Hindistan, işte Birleşik Krallık gibi ülkelerde daha önce başlayan kavramlar. Bunlar hackathon dediğimiz aslında iki kelimenin birleşimi. Bir hack, ama bu yazılımda bildiğimiz hackleme anlamında değil. Bu bir işte problem çözme. Aslında hack fiilinin İngilizce'deki kökeni de işte bir problemi çözme veya yaratıcı bir şekilde çözüm bulma. Bir de maratonla birleştiriliyor. Maratonla hack kelimesinin birleşimi.
Maratonun tonuyla, değil mi?
Evet, maratonun tonuyla. Maratonda hani malumunuzdur belki işte Herodot'un tarih kitabında geçiyor. Atina'ya bir Pers saldırısı gerçekleşeceği bir sırada Persler Maraton diye bir yerde konaklıyorlar. Bunu haber alan Atinalılar Sparta'ya bir şey göndermek istiyorlar. Bir haber göndermek istiyorlar. Uzun kilometreleri hiç durmadan 2-3 gün boyunca birisi yürüyerek gidiyor. Sonra bunun adı maraton olarak kalıyor. Yani maraton bir koşu, bir böyle bir uzun bir koşu, bir faaliyet. Dolayısıyla bunları birleştirdiğinizde aslında bir problemi uzun bir zamanda, yani bize kısa zaman gibi geliyor ama aslında bütün probleme odaklanıyorsunuz. Yaklaşık 2 gün, 3 gün boyunca, 1 gün, 2 gün boyunca.
Ama bir zaman kısıtı var, değil mi?
Tabii burada önemli olan zaman kısıtı ama gece uyumadan, genelde bu hackathonlarda, ideatonlarda vesaire gözlemlediğiniz bir şeydir. Gece uyuma yok. Böyle ara sıra kestirirler böyle kenarlarda. Böyle bir 24 saat veya 48 saat boyunca bir problemi çözmeye odaklanılan etkinlikler. Burada bir organizatör var.
Çok güzel.
Bu organizatör diyor ki benim böyle bir problemim var. Ben bunu çözdürmek istiyorum. Sonra çağrı yapıyor.
Çağrı yapıyor.
Konuyla ilgilenenleri, teknik bilgisi olanları veya fikirleri olanları, fikir olabilecekleri topluyor. Bazen bunlar bir hedef kitleden olabiliyor. Yani pazarlama yaptığı veya satış yaptığı işte sade vatandaş olabiliyor. Bunlardan da topluyor veya üniversite öğrencileri olabiliyor. Bunlar veya bir uzman gruptan, teknik gruptan birilerini topluyor. Ve burada problemini çözdürüyor 2 gün boyunca. Tabii burada bu kavramlar biraz ayrışmaya başladı. İlk önce bu hackathon olarak başladı. 1990'larda kullanılmaya başlanan bir, evet çok yeni değil.
Oo, çok da yeni değil aslında.
Hatta biraz bunun tarihini geriye götürüyor. 1929'da Hindistan'da bir Gandhi'nin yaptığı bir yarışma var veya böyle düzenlediği bir problem çözme etkinliği var. Oraya kadar götürenler var. Belki Gandhi'nin resimlerinden hatırlarsınız. Böyle bir tekstil çarkı vardır böyle genelde resimlerinde.
Evet.
O çarkı böyle ev ölçeğinde nasıl küçük üretim yapılabilir diye bir şey düzenliyor. Yarışma gibi veya bir problem çözme etkinliği düzenliyor. Evlere özgü, küçük, ucuz bir tekstil üretim makinesi, böyle bir çarkı nasıl kurabiliriz diye onunla genelde tarihsel olarak onunla başlatıyorlar.
Oraya mı dayandırıyorlar bu hackathonların?
Evet, oraya dayandırıyorlar ama 90'lı yıllarda burada OpenBSD diye bir şey var. Belki biliyorsunuzdur. Hani yazılım sektöründekilerin malumdur. İşte bu Unix gibi bir özgür, açık kaynak bir işletim sistemi. Bunlar ilk önce bu kriptografi konusunda faaliyet gösteren yazılımcıların ihracattaki sorunlarını çözmek için bir hackathon düzenliyorlar. Bu problemi nasıl çözebiliriz diye. Ondan sonra o yıllarda işte Sun Microsystems, bunlar da bir hackathon düzenliyorlar. Onlardan görüp ve bu şekilde bugüne kadar bu artık bir tool, bir araca dönüşüyor. Bir problem çözme yöntemi.
Siz güzel bir tabir kullanıyorsunuz. Açık inovasyon yöntemlerinden biri haline geliyor.
Evet, açık inovasyon yöntemlerinden birisi. Yani burada aslında belki açık inovasyonu ve çok kısa seyircilerimize hatırlatmakta fayda var. Açık inovasyon şu, yeniliği geniş kitlelere yaptırmak. Yani sadece kurum içerisinde, işte benim Ar-Ge bölümümde veya benim işte iş geliştirme birimimde bunlar yapsınlar, bunlar fikir geliştirsinler, kurum içinden gelsin değil. Herkesin,
Ortak aklı aşmak diyebilir miyiz bunu?
aynen öyle, kesinlikle diyebiliriz. Müşterilerden de ben fikir alabilirim. Tedarikçi, hiç alakası olmayan insanlardan da fikir alabilirim. Yeni startuplar var, onlardan da fikir alabilirim. Üniversite gençlerinden, öğrencilerden çok farklı bakış açılarını birleştirebilirim ve bu beni besleyebilir. Bu eskinin aslında 1960'ların, 70'lerin, 80'lerin belki bu içe kapalı Ar-Ge ve inovasyon sistemine bir başkaldırı aslında bu açık inovasyon yaklaşımı.
Bir kültür.
Tabii bir kültür. Yani bunu işte demokratize etmek, inovasyonu demokratize etmek diye de kavramsallaştırıyorlar. Bu kurumların birçok yönden beslenmesini, çok çeşitli gruplardan, çeşitli imkanlardan beslenmesini sağlıyor. Bu da nereden geliyor? Aslında şöyle bir durum var. Yenilik dediğimiz, yaratıcılık dediğimiz şey aslında her zaman birkaç şeyin birleşimidir. Yani mevcut bir konuda bir yerde bir problem var. Bir çözüm var ama farklı alanlarda uygulanan, kullanılan bir çözüm var, bir teknik var. Siz bunları birleştiriyorsunuz. Bugüne kadar bütün yeniliklerin aslında özü budur.
Evet, doğru.
Bir birleşmedir.
Hı.
Şimdi siz bu ne kadar fazla kaynaktan beslenirseniz o kadar aslında bu noktalar arasında bağ kurabileceğiniz farklı nokta yakalayabiliyorsunuz. Ve bu size müthiş bir yenilik kapasitesi imkanı sunuyor.
Akıl akıldan üstündür belki. Anadolu tabiriyle.
Evet, bizde de tabii atasözü var. Harika bir bu konuya denk gelen bir atasözümüz var.
O zaman şöyle çerçeve yapsak, bir konuyu, problemi çözmek için yapılır bu etkinlikler. Zaman kısıtı olur.
Sonunda bir hediye, ödül, bir şey olur, değil mi?
Tabii yani bazen bir ücret karşında oluyor ama genellikle daha çok hediye veriliyor. Buradaki ağırlıklı hediyeler oluyor. İşte sponsorlar oluyor. Onlar hediyeler veriyorlar. Kurumlar kendileri hediye veriyorlar. Veya çıkan ürünü ücretsiz kullandırma veya ona ortak etme gibi bir takım farklı yöntemler de var. Burada tabii küçük ayrımlar var. Belki onlara değinmekte fayda var. Hackathon dediğimiz, dediğim gibi bir genel problem çözme veya yeni bir çözüm tasarlama yöntemi. Bu tabii daha çok yazılım sektöründe kullanılıyor. Ama bunun dışında farklı sektörlerde de, yani elektronik sektörü, işte mekanik sektörü veya herhangi bir çözüm geliştirilmesi gereken sektörlerde kullanılabiliyor.
Her sektör başına bir şey koyabilir. Ideathon, datathon gibi gibi, değil mi?
Tabii şimdi evet
Geçen mesela mimarlıkla ilgili bu tip bir yarışma etkinlik gördüm. Bir isim koymuşlardı. Şimdi hatırlayamadım. Demek ki her sektör aslında bu tip bir şeye başvurabilir.
evet başına ton koyuyor. İdeaton biraz yeni fikir bulma. Mesela burada pazarlama için de yapılıyor çok. Yeni bir pazarlama fikri bulma. İşte yeni bir yenilik fikri bulma. Ama burada mutlaka bir çözüm geliştirmesi değil. Hackathon'da ise mutlaka oturuyorsunuz, bir prototip geliştirmeniz bekleniyor hackathonlarda.
Ha, onu soracaktım. Evet, bunun sonunda mutlaka o kadar kısa sürede bir ürün çıkaramayız ama bir prototipi, demo mu çıkarmak
Evet, basit çalışan veya kavram işte proof of concept dedikleri, hani kavramın ispatı.
dediğimiz
Yani bir yenilik geliştirdiniz. Bunu ispatlayacak ölçekte sadece çalışacak. Bastım, evet kabaca çalışıyor gibi bir şeyi göstermeniz bekleniyor. İdeatonlarda fikir ortaya çıkması, yani tutarlı bir fikir ortaya çıkması bekleniyor. Datatonlar çok daha yeni bir kavram.
kavram.
Bu da hani sizlerin de gayet iyi bildiği hani büyük veri, işte veri analitiği, veri analizi, veri mühendisliği vesaire gibi kavramların artık verinin çoğalması ve veriden ne gibi yeni sonuçlar çıkartabiliriz, çözümler çıkartabiliriz, bize ne gibi perspektifler sunabilir, işte ne gibi öngörüler sunabilir gibi durumlardan başlayarak bugüne kadar gelen bir konu. Yani getiriyorsunuz, çağırıyorsunuz biraz data bilgisi olan, veri bilgisi olan kişileri. Diyorsunuz ki benim elimde şöyle bir veri seti var. İşte ya kendiniz, evet, ya diyorsunuz ki benim böyle bir problemim var.
Gel bakalım bir şey yap. Şu problemi çöz.
Bu datayla neler yapabiliriz? Veya diyorsunuz ki bu datadan ben ne çıkartabilirim? Siz biraz kafa yorun, zihin yorun ve o data üzerinde çalışılıyor. O datadan işte modeller çıkartılıyor, bir takım öngörüler de yapılan veya bir takım örüntüler yakalanmaya çalışılıyor, bir şeyler anlaşılmaya çalışıyor. Yani kabaca bir veri analitiği, işte büyük veri, veri madenciliği vesaire dediğimiz süreçleri, faaliyetleri içeren bir etkinlik aslında Datathon.
Hı hı. Geçen demek ki bu ortak akla başvurma kültürü her sektöre, alana giderek yayılıyor. Geçen Urbanton diye bir şey gördüm.
Gene sosyal medyada şehirle ilgili herhalde bir problem. Çok detayına bakamadım ama başlık çok hoşuma gitmişti. Demek ki her alana bu kültür yayılacak veya yayılıyor.
Tabii şimdi zaten yaklaşımın kendisi yeniliği genele açmak olduğu için kavram da aslında böyle şeye açık bir <laughs> kavram yani. Kavramın kendisi de sürekli türetilmeye ve toplum içerisinde bunun yenileştirilmesinin, kitleselleşmesini mümkün kılan bir kavram haline geliyor.
Olaya dönüşmüş oluyor. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. SER Danışmanlık Genel Müdürü Doktor Ömer Özdinç'le yeni bir kültürü konuşuyoruz. Aslında çok da yeni olmadığını öğrenmiş olduk. Peki provokatif bir soru sorayım. Bu işte çeşitli şartları olan yarışmaların, maratonların bize popüler kültürün veya işte birkaç şirketin dayatması mı? Siz bu işleri de düzenlediğiniz için bildiğinizi düşünüyorum. Yoksa gerçekten başarılı oluyor mu? Yani sonuçlar başarılı oluyor mu bu tip maratonlar sonunda?
Tabii bunu birkaç açıdan yaklaşmakta fayda var. Yani burada birinci açı şu. Aslında sürecin kendisi başlı başına çok büyük bir değer katıyor bütün katılımcılara. Yani birincisi böyle bir yönü var. Yani hiçbir şey çıkmasa dahi mesela bu sürece katılanlar birbirlerinden çok şey öğreniyorlar, birbirlerini tanıyorlar, birbirleriyle uzun bir zaman geçiriyorlar. Problemi çözme noktasında bir takım çabalar sarf ediyorlar ve birçok tabii bir etkileşim çıkıyor, birçok bilmediği bilgiyi tamamlayıcı şeylerle karşılaşıyor.
Bir etkileşim çıkıyor ortaya.
Sürecin kendisi bir kere çok verimli. Katılımcılar için, organizatör için de yeni fikirlerle mutlaka buluşuyor. Yani farz edin ki hiç o an işe yaramasa dahi o fikir onun aklında bir yerde duruyor ve yarın öbür gün bu işi yapmak mümkün olduğu zaman bunu hayata geçiriyor.
Yer ediyor.
Burada veya kendisinin işte sektör körlüğü diye bir kavram var ya, aslında bu açık inovasyon meselesi biraz tam da bunu tedavi eden, rehabilite eden bir müdahale. Sizin işte sektör uğraşıyorsunuz, yıllardır aynı sektördesiniz, aynı işi yapıyorsunuz. Olaya çok farklı dışarıdan bakamıyorsunuz ama bu açık inovasyon tarafında bir sürü insanı getirdiğiniz zaman bunlar pat diye hiç beklemediğiniz, bilmediğiniz bambaşka, evet, gözle bakıyorlar ve farklı şeyler söyleyebiliyorlar.
Bambaşka bir gözle bakıp.
Böyle bir faydası var. İkinci olarak bunu söyleyebiliriz organizatöre. Üçüncüsü, buradan çıkan aslında fikirler genellikle bakıyorsunuz bir şekilde ya o kişi, o kurum o gün gerçekleşmese dahi bir sene sonra, 2 sene sonra katılımcının da aklına yerleşiyor. Diyor ki ben hani bunu yapabilirim ileride, nasıl yapabilirim diye.
O firmadan bunu bağımsız yapabilir mi bir katılımcı? Ben bir hackathon'a katılayım yoksa bir sözleşmeyle o telif hakları vesaire alınıyor mu?
Ya şöyle aslında orada o kadar fazla yenilik oluşuyor ki bunların sadece bir kısmı şeye bağlanıyor. Yani evet bu bizim şeyimiz budur diye.
Bizim
Ama aslında arada konuşulanlar, süreç içerisinde muhabbette konuşulanlar falan birçok tabii doğuruyor yani böyle mayalıyor.
inovasyon inovasyonu doğuruyor aslında orada.
İnovasyon inovasyonu mayalıyor gibi bir durum var.
Ben hatta birkaç tane böyle dünyada başarılı olmuş mesela GroupMe diye bir uygulama var.
Ya çok çok güzel olur örnek.
Bu 2010 yılında TechCrunch Disrupt Hackathon'unda geliştirilen bir uygulama. Bir mesela grup mesajlaşması uygulaması. Daha sonra Skype tarafından 80 milyon dolara satın alınıyor.
Müthiş.
Brezilya'da Easy Taxi diye bir uygulama geliştiriyor. Bu daha bir taksiler veya işte bu taksi uygulamalarının çok daha erken evrelerinde, ilk nüvelerinden sayılır. O da bir hackathon'da ortaya çıkmış bir oluşum. Türklere ait olan Clave diye bir blok zincir fintech alanında, finansal teknolojiler alanında bir şey var. O da çok daha yeni 2 milyon dolara yakın bir yatırım aldı, Londra merkezli.
Başarılı örnekleri de var yani aslında.
Tabii tabii bunlar hackathonlarda ortaya çıkan şeyler. Bir tane mesela sosyal girişimcilik mesela bu konuda sosyal problemlere çözüm bulma aracı olarak da kullanılıyor bu yöntem. Bu da önemli bir, yani genel yaygın bir kullanımı bu arada. Çünkü artık yeni sosyal yeni problemler o kadar karmaşık hale geldi ki bunları nasıl çözebiliriz diye artık tek bir kişinin veya sadece kamunun müdahalesi, kamunun düşüncesi, planlaması yetmiyor. Bir sürü insandan fikirler toplanıyor ve çözüm. Mesela bizde otizm ve öğrenme güçlüğü çeken çocuklara yönelik Otsimo diye bir uygulama geliştiriliyor. Bu da yine bu hackathonlarda ortaya çıkan bir uygulama ve şu an epey bir şeyi var, kullanıcısı var.
Yani bunun çıktıları sadece ticari olmasına da gerek yok. Öyle bir şart da yok.
Gerek yok.
Ayrı.
Aynen öyle. Yani mesele problemi çözüyor. Zaten inovasyon içinde hani bizim de genelde hep konuştuğumuz şeyler şunlar. Sosyal inovasyon diye de bir kavram var. Yani inovasyon aslında değer oluşturan yenilik olarak kullanıyorum ben bu inovasyonu. Bu değer ticari bir değer olabilir. Birilerinin hayatını kolaylaştıran bir de veya toplumsal bir fayda üreten bir değer olabilir. Dolayısıyla bu yenilikler biraz bu sivil toplum alanıyla, sosyal alanla biraz yakınlaşmaya başladı. Yani başta sadece işte yazılım, teknolojide doğan bu yöntemler tabii yani bunların faydalarını fark edince bu sefer şeyde de kullanılmaya başlandı.
Herkes fark etmeye başladı belki de.
Diğer taraflarda da sosyal alanlarda da kullanılmaya başlandı.
Sizin bu konuda liderlik yaptığınız organizasyonla veya başka şekillerde bu tip yarışmalar oldu mu? O deneyimler oldu mu?
Tabii biz İnovasyon Mutfağı diye bir markamız var. Bu bizim bu tarz etkinlikler düzenleyen bir oluşum. Orada birçok bu tarz yenilikler ortaya çıkarmaya dönük işte kurumlarla beraber, kuruluş firmalarla beraber, gençlerle beraber veya startuplarla beraber bir takım etkinlikler düzenliyoruz. Burada mesela enteresan bir konu söyleyeyim. Firmalar genelde bunu sadece problemlerini çözdürmek için değil, biraz insan kaynağı işe alım stratejisi <laughs> olarak da uyguluyorlar bunu.
Aa, çok ilginç. Orada belki bir cevher tırnak içinde.
Tabii onlar keşfediyorlar. Hani işe alım mesela İK ilgileniyor, insan kaynakları birimleri ilgileniyor ve diyorlar ki tamam hani bu kişiler alınabilir. Onlar ortalarda <laughs> dolaşıyorlar, gözlemliyorlar.
Müthiş fırsat.
Hani bu tarz fırsatlara da kapı aralıyor.
Böyle bir platform var mı Türkiye'de? Türkiye'de şu an mesela Açık olan bu tip etkinlikleri gösterebilen toplu olarak, yoksa bile yapılması mı lazım acaba?
Evet, yapılması lazım. Buna odaklanmış bir yani hackathonlara odaklanmış bir platform yok bildiğim kadarıyla. Fakat işte bazı böyle Ar-Ge inovasyona odaklanan platform.
Nasıl farkında olabiliriz yani? Mesela bizi dinleyiciler vardır ve bu tip etkinliklere katılmak isteyecektir.
Evet.
Böyle bir bunlara nasıl farkında, haberdar olabilir?
Hı hı. Yani biraz teknoloji sitelerini biraz takip etmekte fayda var. Zaten bunu düzenli yapan bazı büyük gruplar var. Şu an zaten biraz şuna dönüştü. Mesela büyük bir holdingsiniz, bir firmasınız. Bir takım dijital alanlarınızla alakalı çözümlere ihtiyaç duyuyorsunuz. Siz artık bunu düzenli yapıyorsunuz. Bu şekilde mesela işte büyük grupların, büyük holdinglerin bankalar da var işin içerisinde.
Bankalar liderlik yapıyor diyebilir miyiz? Çok.
Özellikle mesela güvenlik konusunda bu çok siber güvenlik konusunda çok uygulanıyor. Yani diyorlar ki bir şey açığımızı bulun, saldırın <laughs> orada.
Aa, tamam. Muhteşem.
Hani bu işte beyaz hackerlar diye bir kavram var biliyorsunuzdur mutlaka. Yani işte hani kötü amaçla değil de savunma, bağışıklık sisteminizi geliştirme amaçlı olarak size yardımcı olan işte bu da tabii bakalım ne olacak.
Bünyeye mikrop verip bakalım ne olacak gibi.
Bu şekilde kullanımı da yaygın.
Başka alanlarda, Türkiye'de gelişen alanlarda, enerji sektöründe gördüm birkaç tane.
Türkiye'de biraz daha yeni yani evet biraz var enerji sektöründe işte biraz data tarafıyla ilgili girişimler var. Ya Türkiye'de tabii ilk gelişen bu alanla buluşan yurt dışından hızlı bu şekilde kapan sektör biraz yazılım sektörü, biraz bilişim sektörü, teknoloji sektörü.
Yazılım ve teknoloji sektörü.
O yüzden orada biraz daha erken davrandılar. Ama diğer sektör işte mesela biyoteknoloji sektörü yavaş yavaş gelişecek Türkiye'de. Başka böyle yenilikçi, yeni düşüncelere hızlı problem çözüme ihtiyaç duyan sektörler veya geleneksel sektörler diyecekler ki biz de bunu kullanalım belki bir aşı olur bize, bir yenilikçi aşı olur. Çünkü orada da bir sektörel atalet var veya kurumsal bir atalet söz konusu oluyor.
Doğru. Körlük demiştiniz ona bir anlamda.
Evet, hani bunu belki yenebilir.
Ona da fırsat getirecektir bu şeyler.
Tabii fırsat getirebilecek bazı avantajları olabilir.
Peki şunu sorayım, şimdi aklıma geldi. Bu böyle bir etkinlik duyurusu yapıldı. Katılımcı yarışmacılar var. Çeşitli şartlar açıklandı. O etkinlik öncesinde hazırlandı bir grup ve oraya geldi. Bunu engelleyen bir mekanizma var mı? Yoksa bunun hayır böyle de olabilir akışına mı bırakıyoruz?
Engelleyen bir mekanizma yok. Zaten aşağı yukarı olayın konsepti biliniyor. Yani olayın kavramsal problemler vesaire bunlar biliniyor. Yavaş yavaş zaten biraz hazırlanıyorlar ama tabii bazı şeyler orada söyleniyor. Ama tabii herkes biraz önden hazırlanıyor. Başvuruyor tabii herkes kabul edilmiyor. Biraz eleme yöntemi oluyor. İşte orada bir dağılım, düzgün dağılım ihtiyaca göre işte biraz profesyoneller olsun, startuplar olsun, alakasız kişiler de olsun gibi öyle bir kombinasyon oluşturulmaya çalışılıyor.
Gerçi problemi çözecek Bu organizasyonu yapan topluluk, şirket neyse şeye, sonuçlara odaklanır. Nasıl hazırlanıyorlarsa hazırlansınlar belki de, değil mi?
Tabii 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 tabii. Yani orada çünkü gerçek anlamda bir yarışma değil aslında bu. Yani bizim bildiğimiz türden bir yarışma değil. Yani bu herkesin ortak bir şekilde beraberce bir problemi çözmeye odaklanması. Bunun belki eski klasik yarışmalar, eskiden de böyle yarışmalar düzenlenirdi. Hadi çözün edin vesaire ama bu hackathon aslında bir yarışma değil. Burada birlikte koşulan bir maraton var.
Çok önemli.
Birlikte evet bir takımlar oluyor ve hani biri birini yenmeye çalışmıyor.
Takımlar oluyor vesaire.
Evet bazı böyle ufak tefek yarışmalar olabiliyor ama esas amaç problemi çözmek olduğu için kimse şeyden rahatsız olmuyor. Yani hani o veya rahatsızlık derecesi az oluyor diyelim. Yani o çözdü veya çözmedi, ben çözmedim, o çözdü gibi.
Çok önemli. Evet, süremizin sonuna geldik. Ama yani tarihçesinden, hani Gandhi'den başlayarak hem kültürü konuşmuş olduk hem bunun motivasyonunu, amacını, ne olduğunu konuşmuş olduk. Tarihi bir kayıt bıraktık. Şeref verdiniz.
Biz de şeref bize ait, teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkürler. SER Danışmanlık Genel Müdürü Doktor Ömer Özdinç Bey ile açık inovasyon yöntemlerinden olan zaman kısıtı olan Hackathon, Ideathon, Datathon gibi yarışma etkinliklerini konuşmaya çalıştık. Haftaya yeni bir konu ve konukla beraber olacağız. Aynı zamanda bu programımızın kaydı yarından itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda olacak. İyi hafta sonları. Hoşçakalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de sona erdi.